Merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Şubat 2021 tarihinde yapılan ertelenmiş olan ALES sınavında birinci olan, tüm soruları doğru cevaplayan Müşerref Gülsüm Çetinkaya aramızda bulunuyor. Şimdi Müşerref'le biraz sohbet edeceğiz. Sınavda nasıl başarılı oldu? Müşerref bu başarıyı neye borçlu? Anne babasının etkisi nelerdir? Onları Müşerref'e soracağız. Müşerref de elinden geldiği kadar cevap vermeye çalışacak. Müşerref, öncelikle şunu soralım. Sınava nasıl çalıştınız? Nasıl hazırlandınız? Günlük çalışma saatlerini nasıl belirlediniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben ALES'e yönelik böyle günlük çalışma saatleri olan bir program ile çalışmadım. Aslında benim ALES sonucum birkaç aya ya da birkaç yıla yayılan bir çalışmanın değil, aslında tüm eğitim hayatımın sonuçlarından birisi diyebilirim. Öncelikle bunu daha iyi cevaplayabilmek için sayısal ve sözel olarak ayırayım. Sayısaldaki başarımı aslında ben lise eğitimime borçluyum. Ben Kayseri Fen Lisesi mezunuyum ve Fen Lisesi olarak Kayseri Fen Lisesi iyi fen liselerinden biri ve Fen Lisesi eğitimini biliyorsunuzdur. Çoğunlukla sayısal odaklı ve iyi sayısal eğitim verilen liseler oluyorlar.
Üniversite hangi üniversitenin mezun oldun Müşerref Hanım? Üniversite olarak?
TOBB Üniversitesi, şu an TOBB Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Aynı zamanda TOBB Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkilerden de çift anadaldan 2020'de mezun oldum. Onu da sözel kısımda bahsedeceğim zaten. Sayısal için benim zaten matematiğim hep iyiydi. Lisede de üzerine iyi bir matematik eğitimi alınca üzerine konu eksiği tamamlamak için bir çalışma ihtiyacı duymadım. Çünkü lisedeki matematik hocalarımla da eğer izlerlerse buradan çok teşekkür etmiş olayım. Bize çok sağlam bir temel attılar. YGS, LYS'ye çalışırken de zaten belki binlerce mat bir sorusu çözmüşüzdür. Elimiz pratiklik kazanmıştı diyebilirim artık. Fen Lisesi'nden mezun birçok arkadaşım beni anlayacaktır ya da üniversite sınavına böyle yoğun çalışmış arkadaşlarım. Çoğumuzun mat biri zaten böyle iyi oluyor. Daha sonrasında da benim şu an lise sonunda okuyan bir kardeşim var. Onun sorularını çözüyordum. Pandemide tabii birlikteyiz şu anda, evdeyiz. Onun sorularını çözüyordum o bana sordukça. O da benim bilgilerimi hatırlatıyordu bence. O yüzden mat 1'e konu eksiği tamamlamak için herhangi bir çalışma yapma ihtiyacı duymadım. Ama bence bu böyle 4-5 yıllık bir çalışmanın sonucuydu zaten. Daha sonra sözel kısım içinse zaten hayatım boyunca hep kitap okumayı seven bir insandım. O yüzden okumam hızlıdır. Aynı zamanda üniversitede de TOBB Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler ve Hukuk okuyorum. Ve ikisi de uzun okumalara dayanan bölümler. O yüzden çok okuma yapıyorum üniversite hayatımda da vize finallere çalışırken. Ve bu bölümler aynı zamanda okuduğunu anlama, analiz etme ve bunları hızlıca kağıda aktarma bölümleri. O yüzden tek okumada yani anlayabiliyorum, böyle tekrar tekrar okuma ihtiyacı duymuyorum. Sözel bölümdeki başarımı da buna borçlu olduğumu düşünüyorum.
Zaten birçok arkadaştan duymuşsunuzdur, ALES Türkçe için kitap okumak gerekiyor diye. Bence benimki de buna dayanıyor. Sözel mantık soruları içinse ben şematik zekalı bir insanım bence. Yani böyle bir şeyi şemaya döktüğümde daha rahat anlarım. Ve sözel mantık sorularında da bunu yapmaya çalıştım. Mesela ALES'e giren arkadaşlarım hatırlayacaktır. Gemi yanaştırma sorusu vardı mesela. 8 tane gemi vardı hatırladığım kadarıyla. ÖSYM'ye çıkmış sorularında vardı zaten. Mesela ben 8 tane çizgi çizip böyle oradaki öncüllerde hangisinin hangi sırada olduklarını kesin olarak anlayabildiklerimi oraya yerleştirdim gibi. Sözel mantık sorularında hep tablolaştırmaya, sıralaştırmaya, böyle görselleştirmeye çalıştım. Bu şekilde çözdüm sözel mantık sorularında. Temelim böyle olunca ben ekstra bir konu çalışması ihtiyacı duymadım ama sonuçta ÖSYM'nin her sınavının kendi içinde bir mantığı var. YGS'nin, LYS'nin, şimdi onların adı değişti gerçi. TYT, AYT oldu. Dershaneye gitmedim. ÖSYM'nin ALES konusundaki çıkmış sorularını çözdüm. Geçmiş yılların sorularını. ÖSYM'nin ALES mantığını anlamak için. Girecek arkadaşlara bunu mutlaka tavsiye ederim. Çünkü ÖSYM'nin her sınavının dediğim gibi bir mantığı var. Çıkmışları çözüp öncesinde onu görmek gerekiyor. Benim çalışma sürecim böyleydi. ALES'ten hemen önce de 21 Şubat'taydı ALES. 19 Şubat'ta biz koronaya yakalandık. Annemle babam pozitif çıktılar. O yüzden benim asıl telaşım koronaydı. Semptomları artar mı, durumları ağırlaşır mı, bizde belirti çıkar mı gibi. O yüzden sınav anında sınava yönelik bir stres hissetmedim. Ama asıl telaşım koronada olunca ve zihnim korona dışında odaklanacak bir şey bulunca bence ALES'e çok iyi odaklandım. Yani hiçbir şekilde dikkatim dağılmadı. Paragraf sorularına çok iyi odaklandım. Çoğunu tek okumada anladım. Süre sıkıntısı yaşamadım böyle odaklı şekilde çözünce. Tabii bunun da çok etkisi var. Ama şunu söyleyebilirim. Zaten lisede iyi eğitim almış, üniversitede de işte iyi çalışmış, özellikle kitap okumuş, sayısal temeli iyi olan arkadaşlarımın çoğu zaten aynı şekilde sadece çıkmış sorular çözerek ALES'e girip 85-95 bandında puanlar alıp çıkıyorlar. Bana da böyle söylüyorlardı. Konu çalışmana gerek yok, çıkmış çöz zaten 85-95 arası alırsın diyorlardı. Nasip oldu. 100 aldım. Çok şükür. Babamın sadece bu süreçte değil tabii ki ömrüm boyunca destekleri var. Onlara bana çalışma disiplini, okuma disiplini kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte dua ettiler. <laughs> Korona belirtilerini bana çok yansıtmadılar. Yani moralim bozulmasın, üzülmeyeyim diye. Böyle destek oldular. Zaten ailece okuyan, kitap okumayı seven bir aileyiz. O yüzden bunun da etkisi var bence.
Aslında şöyle, ben şu an hukuk fakültesinde son sınıftayım ve online şekilde eğitimim devam ediyor. O yüzden zaten 20-24 saatimi ALES'e ayırabilecek bir vaktim yoktu. Çünkü geçen dönem 9, bu dönem 5 tane, yani hukuk fakültesi okuyan arkadaşlar bilirler, hukuk dersleri ağırdır. O derslere giriyorum. Onun mesela şu an vize haftasındayım, ona çalışıyorum. O nedenle zaten benim böyle bir zamanım yoktu ama zaten onlara çalışırken ben okuma yaptığım için aynı zamanda paragrafa da çalışmış oluyorum gibi. Zaten ALES bence konu eksiği olan arkadaşları bilmiyorum ama konularına güvenen arkadaşlar için daha çok hız ve sakinlik sınavı. Konu eksiği olan arkadaşlar için de dershaneyi çok bilmiyorum ama mesela benim kardeşim şu an lise sonunda YouTube'dan video izleyerek hazırlanıyor. Sanırım ALES'e yönelik böyle içerikler de var. Konu eksiği de o şekilde tamamlanabilir diye düşünüyorum ama daha çok sakinlik ve hız sınavı, çünkü 100 soru 150 dakika veriyorlar. Ama sınava girince görüyorsunuz ki o 50 dakika aslında fazla değil, çok lazımmış. Hazırlanmak isteyenlere öncelikle ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözmelerini tavsiye ediyorum. ÖSYM'nin çıkmış ALES sorularını çözünce konu eksiği olmadığını fark ederlerse çıkmış çözmeye devam etsinler ve bence sınav anında sakin kalmaya çalışsınlar. Çünkü özellikle paragraf sorularında sakin kalmak çok önemli. Tek okumada anlamak için özellikle. Sözel mantık için de kendilerine bir şema sistemi oturtmaya çalışsınlar. Konu eksiği olan arkadaşlar içinse dediğim gibi bu konuda çok bilgim yok ama bunu tamamlayacak videolar olduğunu düşünüyorum. Onları izleyip daha sonrasında onlar da mutlaka bence çıkmış soruları çözsünler. Ve bolca dua etsinler.
Müşerref,
<laughs>
çok teşekkür ediyoruz. Sınava hazırlanacak adaylar için faydalı olduğunu düşündüğümüz bu video için tekrardan size teşekkür ediyoruz. İnşallah başka başarılarınızda tekrardan görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Buradan üniversite hocalarıma, lise hocalarıma ve aileme de çok teşekkür etmek istiyorum.